Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl hani bazı YouTuber'lar arkada editinde dalgalı saç yapar. Arkadaki saçı böyle dalgalandırır. E, videonun sonunda ne demek istediğimi anla- anlayacaksınız. Onu öğreteceğim. Gördüm, ben aradım aradım bulamadım. Ama sonunda nasıl yapıldığını öğrendim. Ben de size yardım etmek için bunu göstereyim dedim. Bu arada bunu başka objelerle de yapabilirsiniz. Ee, videonun sonunda bir tane objeyle de örnek göstereceğim. Öncelikle karakteri alıyorsunuz. Ve genellikle bu saç iyi oluyor. Ben genellikle bu saçla yapıyorum ve gerçekten de sonucu daha çok seviyorum diğer saçlardan. Ee, öncelikle buradan e, şurada bir tane hashtag var. Bakın. Şurada. Burada bir tane hashtag var. Buraya tıklıyoruz. Eğer arka objelerle falan yapacaksanız body sheet one'a tıklayabilirsiniz. Ama eğer işte saç maç, kıyafet, body falan bunları bakacaksanız body, body one'a basacaksınız. Ona basıyorum. Ben birinciye tıkladım çünkü saçı yapacağım. Bu bu saçın S S'ini alıyorsunuz. Ben şimdi aldığım için almayacağım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar geliyoruz ve saçlara tıklıyoruz. Buradan saçlardan back hair'e tıklıyoruz. Ve bunu kaldırıyoruz. Sonra etrafı görünmez yapıp bunun bu karakterin bu şekilde bir fotoğrafını çekiyoruz. Sonra CapCut'a giriyoruz. Ee, arkadaşlar burada CapCut veya sizin kullandığınız video yapma şeyine girip buradan fotoğraflara geliyorsunuz. Fotoğraflardan e, önce bir tane arka planınız olacak. Orayı seçiyorsunuz. Eğer arka plan hazırlamadıysanız kütüphaneden yazıp alabilirsiniz arkadaşlar. Benim bir tane var. Onu kullanacağım şimdi. E, geçtim onu. Ha, buradan. Bunu ekle diyoruz. Ve sondaki yeri siliyoruz.
Bindirmeye basıyoruz. Bindirme ekle diyoruz ve fotoğraflardan kızımızı ekliyoruz. Şimdi bunu dikkatle dinleyin. Kızın fotoğrafına basınca arka plan kaldır. Yani şu görsele de bakabilirsiniz. Buna basıyoruz. Buradan bunları seçmiyoruz arkadaşlar. Bunu kullanıyorum ben genelde. Yani. Bu nasıl çalışıyor tam bilmiyorum. Ama ondan da kaldırabiliyorsunuzdur herhalde. Buradan kaldırıyoruz. Gölgeyi istemiyorsanız böyle bir tık daha arttırabilirsiniz. Sonra kızımızı aldıktan sonra tekrar bindirme ekleye basıyoruz ve fotoğraflardan arka planda geçecek, dalgalanacak saçımızı seçiyoruz. Buradan Chrome'u seçiyoruz. Aynı yöntem. Arka planını kaldırıyoruz. Sonra bunu bir tık yatay yapıyoruz. Tabii bunu bu şekilde yatay mı yoksa öne doğru yatay mı yapacaksınız? O size kalmış. Öyle yapıyoruz. Tabii kızın yüzünde olmayacak. Samara gibi. Neyse. Buradan katmanlara geliyoruz. Zort. Katmanlar, katmanlar. O zaman arkadaşlar C planı. Evet, C planı. Bu ikisini de silip aynı yöntemleri uygulayacaksınız. Sadece saçı önce ekleyip sonra karakteri ekleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi e, ben öne doğru dalgalandıracağım için bu saç çok güzel oluyor benim bana göre. Evet. Bu şekilde öne doğru yapıyoruz. Sonra buraya da dikkatle dinleyin arkadaşlar. Bu saça tekrar geliyoruz. Ve buradan efektler, video efektleri, bozulma ve bozuk, bu efekte tıklıyoruz. Ve işte ve işte oldu arkadaşlar. Peki bu çok hızlı. Biz bunu nasıl yavaşlatacağız?
Diye soracak olursanız dışa aktar diyoruz. Tekrardan yeni bir proje oluşturuyoruz. Ve bu videoyu yüklüyoruz. Yani ekliyoruz. Buradan siliyoruz. Ve e, buradan hıza geliyoruz. Normal diyoruz. Ve bunu istediğiniz kadar yavaşlatabilirsiniz. Ama bence buna göre en uygunu dört beş falan onlar. Bu şekilde. Aynı zamanda bir de pelerin var arkadaşlar. Ben pelerin üzerinden örnek göstereceğim. Bu da pelerin arkadaşlar. Aa, yanlışlıkla hızlı olmayanı koymuşum. Arkadaşlar bir dakika. Bu işte saç. Buna iyi bakın. Böyle oluyor. Pelerin ise böyle oluyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.